Etkin olmak, hissetmek ve davranışa dökmek. Bu üç kavram sağlıklı bir insan olmanın üç temel göstergesi. Evet, eğer sağlıklı bir insan olduğumuzu düşünüyorsak ya da sağlıklı bir durumda olup olmadığımızı sürekli olarak sorguluyorsak bu üç kavram üzerinden, üç kriter üzerinden kendimize, çevremizi ölçütleyerek, onlara sorarak, kriterli, kriterlerimizi buna belirleyerek aslında ne kadar sağlıklı olup olmadığımızı bir nebze anlamış olabiliriz. Yani insan bir defa hissedendir. Yani hissedebiliyor muyuz? Çevremizdeki problemleri, sıkıntıları, kendimizi, duygularımızı, e, insan sorunlarını, toplumsal sorunları, e, bizzat eşimizde olan ya da çocuklarımızda olan ya da yakınlarımızda olan problemleri, sıkıntılarını, onların sıkıntılarını hissedebiliyor muyuz? Bu çok önemli bir şey, hissetmek. Ya bu sıkıntıyı hissedebiliyor muyuz? Tam tersi aynı zamanda mutluluklarını da hissedebiliyor muyuz? Kendi mutluluğumuzu, huzurumuzu hissedebiliyor muyuz? Yani olumlu ya da olumsuz hissettiren duyguları hissedebiliyor muyuz? Bu çok önemli bir e, ölçüt. Diğer ölçütte davranışa dökebilmek. Yani bu hislerin getirdiği noktayı, hissettirdiği duyguları e, davranışa dökebiliyor muyuz? Aynı zamanda yapılması gereken davranışları, yani sorumlulukları e, biliyor ve bunları davranışa döküp yerine getiriyor muyuz? Bunları ne oranda yerine getiriyoruz? Yani arada bir elbette ki üşengeçliğimiz tutabilir, tembelliğimiz tutabilir. E, sürekli olarak makine gibi yapmaktan değil ama genel itibariyle bunları yerine getirmekte bir sorun oluşuyor mu günlük e, hayatımızda? İnsanlar bunlar bunlardan e, şikayetçi oluyor mu, olmuyor mu? Bu da önemli bir etken ve faktör. Ve elbette bunların ikisini de yaparken etkin bir şekilde rol alıyor muyuz? Yani biz sürekli yönlendirilen insan mıyız? Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap, şunu böyle yap diye, yoksa etkin olarak kendi ayaklarımız üzerine e, durup kendimiz bağımsız bir şekilde bunları yapma konusunda söz sahibi miyiz? İnisiyatif alabiliyor muyuz? Elbette insanlarla işbirliği içinde olmak, belki bir takım içinde, bir aile içinde e, bazen talimatlar yerine getirmek gerekebilir. Bundan bahsetmiyorum ama genel itibariyle kendi hayatımıza dair birçok şeyi kendimiz karar alıp kendimiz yerine getiriyor muyuz? Yoksa birileri bize nasıl düşünmemiz gerektiğini ya da nasıl hissetmemiz gerektiğini, nasıl davranışa dökmemiz gerektiğini dikte ediyorsa burada bir problem vardır. Bundan dolayı etkin olmak, hissetmek ve davranışa dökmek bizim için önemli ölçütlerdir.